Evet arkadaşlar, daha önce sizinle birlikte e, dikdörtgen çizimini cetvel ve gönye yardımıyla doğru bir dikdörtgen çizimini öğrenmiştik. Bugün de sizinle birlikte madalyon diye tezhipte çok kullanılan bir modeldir. Madalyon çizimini göreceğiz. Ben hazırlık olsun diye çalışma şey video çekimine başlamadan önce elimdeki kağıdın hem eninden hem boyundan çizgilerini, orta noktalarını aldım. Ve e, tam kesişim noktasına da noktamı koydum. Burası merkezimdir. Bu merkezin noktasından itibaren üçer santimetrelik sağlı ve sollu olmak üzere işaretler koyacağım. Ki oralar benim ölçütüm olacak. Bakın bir sıfır noktasından üç santimetrelik yarıçap. Buradan da bu tarafa üç santimetrelik yarıçapı aldım. Şimdi birinci madalyonumu çiziyorum. Elimdeki pergelin sabit iğnesini üç santimden ayırmış olduğum alana yerleştirdim. Diğer üç santimden çizmiş olduğum noktadan da evet pergelimi ayarladım ve tam manasıyla şu an dikdörtgenin kesim çizgisine kadarlık olan kısma kadar yarım dairemi bu şekilde çizdim arkadaşlar. Daha fazla ileri götürmeye gerek yok çünkü bu benim için yeterlidir. Daha sonra bu iğnemi sabit noktamı diğer noktaya koydum. üçten çizmiş olduğum. Buradan da yine bu şekilde ve madalyonumu tamamlamış oldum. Bakın iğneyi kaldırmayın. Tam olarak çizdiğimiz noktadan çizmiş oldum. Bakın bu iki noktalar buraları tam manası elime düzeltip madalyonumu çizmiş oldum. Görüyorsunuz. Bu, bu desenin içerisinde, bu madalyon desenin içerisine kenarlarını dandanlarını çizdikten sonra tezhip deseniyle kağıdın tamamını doldurabiliriz. İsterseniz bir madalyon daha çizelim ki konuyu tam manasıyla pekiştirmiş olalım. Yeniden sabit noktam, sıfır noktamdan itibaren bu defa altı santimetreden çizim yapıyorum. Noktalama işareti alıyorum daha doğrusu. altı santimetreden bakın. Hı. Yani diğer madalyonla üç santimetre olacak aralık kısımları. Yine ben pergelimin ayağını ilk çizmiş ol, şey ikinci çizmiş olduğum yerden bastırdım iğnemi ve bu şekilde. Hı, bakın. Ay pardon. Önemli olan sabit olan ayağı kesinlikle oynatmayın çünkü çizimimiz düzgün olmaz. Bunu bu şekilde bakın. Daha büyük bir madalyon çiziyoruz şu an. Yine iğnemi tam olarak oturttum.
Çizdiğim noktadan bu defa da diğer tarafını çiziyorum. İğneniz eğer sabit noktadan oynarsa illaki yamuk olur, düzgün çıkmaz. Bakın arkadaşlar, şu kısımları da elimle hafiften yuvarlarsam bu şekilde desen tam olarak oturmuş olacaktır. Yani şablonumuz oturmuş oluyor. Bu şablonun içerisinde istediğimiz şekilde gerçekleştirebiliriz. Diğerlerini de dikdörtgen çizersek tam manasıyla bir form oluşturmuş oluruz. Bugünkü dersimizde madalyon formunun çizimini öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde spiral çizimini göreceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.